Merhaba arkadaşlar, Gülizar ile Örgü Zamanı'na hoş geldiniz. Avokadomuzu örüyorduk. Evet. Bu ön tarafını örmüştük avokadomuzun. Bakın çok sevimli oldu. Şöyle ön tarafını örmüştük. Şimdi diğer parçalarına yapacağız. Kahverengi ipimizi elimize alıyoruz. Benim kahverengim bayağı koyu renk. Bakın siyah gibi duruyor. Eğer daha açığını bulabilirseniz daha açığını alın. Ben bulamadım. Bu renk vardı. Şimdi avokadonun ayağını yapacağız. Ben size göstereceğim şimdi. Şöyle daha önce yaptığımız gibi şöyle iki tane dolayalım. Şöyle tığımızı içine geçirelim. Bakın böyle biraz sıkıştıralım tığımızı. Bu aradaki boşluk azalsın diye. Şimdi burayı bir tane sıkıştıralım. Bu sıkıştırdığımız yeri saymıyoruz. Şimdi buraya 8 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şimdi sıra belirleyici ipimizi koyalım yine karışmasın. Şimdi her birine ikişer tane yapalım arkadaşlar. Bakın 8 tane var. Her birini çift olarak yapalım. Toplamda 16 tane ilmeğimiz olsun. Evet, sıramızı tamamladım. 16 tane ilmeğimiz var toplamda. Şimdi bir sonraki sıramıza geçiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane tek yapalım. Burada 9. 1 2 tane çift olacak. 10. yine 2 tane. 1 2. Geri kalan ilmeklerimizi de sıramızın sonuna kadar her birine birer tane yapalım arkadaşlar. Evet, sıramızı tamamladım. Bir üst sıraya geçiyoruz.
1 2 3 4 5 5 tane ördüm. Şimdi bir eksiltme yapacağım. Hemen yanındakini de alıyorum. İkisini bir çekiyorum. Bir tane daha yan yana iki ilmeği aldım. Bu şekilde. 2 oldu. Bir tane daha. 3 4 5 6 tane eksiltme yaptık. 6. Bir tane de tek örüyoruz. Evet, bir sonraki sıramıza geçiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şimdi burada bir tane daha eksilteceğim. Bakın. İkisini yan yana alıyorum. Bir tane daha eksiltme olmuş oldu. 9, 10 ve 11 tane ilmeğimiz olmuş oldu. Şimdi bu sıramızda sıramızın sonuna kadar 11 tane ilmeği tek olarak örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki sıramıza geçtik. Şimdi yine her birine birer tane yapacağız. Toplamda 6 sıra, 6 sıra daha her birine birer tane yaparak örelim arkadaşlar. Toplam 6 sıra daha. Evet, ben ördüm. Bakın 6 sıra daha ördüm. Şu sıra belirleyicimizi çıkartıyorum. Böyle ilmek kaydı yaparak bir de zincir çekiyorum. Biraz da böyle dikebileceğim kadar, ben bununla diktim çünkü ayaklarını. Şöyle dikebileceğiniz kadar ayarlayın ipinizi. Daha sonra kesin. Evet, böyle kestim. Şöyle ilmeğimizi de çekelim. Bacağımız bitti. Aynısından bir tane daha yapın. İki tane bacağımız olduğu için. Şimdi kolun yapımına geçebiliriz. Yine böyle iki defa doluyorum. Şöyle tığımı geçirip şöyle bir sıktırıyorum. Buradan ipimi geçirip burayı bir sıkıştırdım. Bakın. Şimdi buraya 6 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 ve 6. Sıra belirleyici ipimi koyuyorum. Burada da her birine ikişer tane yapıp 6 ilmeğim 12 tane olacak. Her birine çift batalım arkadaşlar sıramızın sonuna kadar. Evet, sıramızın sonuna kadar her birine ikişer tane yaptım. Bir sonraki sırama geçiyorum. Şimdi bu sıramda da her birine birer tane yapacağım arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar yine 12 tane ilmeğimiz olacak yani. Artırma eksiltme yapmayacağım. Her birine birer tane yapalım. Evet, sıramızı tamamladım. Şimdi bir sonraki sırama geçiyorum. Burada da 1, 2 tane tek ördüm. Şöyle hemen yanındakini eksiltme yapacağım. 2 ilmeğimi aldım. Bu şekilde üçünü bir çekiyorum. Bir tane daha 1, 2 ilmeğimi aldım. Üçünü bir çekiyorum. 2 eksiltme yapmış oldum. Yine bir eksiltme daha yapacağım. 2 ilmeğimi aldım. 3, bir tane daha yapacağım. 2 ilmeğimi aldım. Bununla 4. 4 tane eksiltme yapmış oldum. Yanında kalan ilmeklerimizi de örüyorum. 1, 2 tane. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada da her birine birer tane yapalım arkadaşlar. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi bir sonraki sırama geçiyorum. Şimdi bu sıramda da 7 sıra, toplamda 7 sıra, her birine birer tane yapalım arkadaşlar. Her birine birer tane, toplam 7 sıra daha yapalım. Evet, sıramızı tamamladım. Toplamda 7 sıra daha düz ördüm. Şimdi şu sıra belirleyiciyi çıkartıyorum. Buraya böyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bunu da kesiyorum artık ipimi. Bu şekilde ilmeğimizi de çıkartıyoruz. İki tane olsun yine kollarımızdan da. Bakın ben yaptım daha önce bir tane daha. Birer tane daha yapın arkadaşlar. Şimdi avokadonun çekirdeğini göstereceğim ben size. Bakın böyle karnına yaptığım çekirdeği. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Yine böyle iki defa doluyorum. Şöyle biraz sıklaştırıp şekil yapıyorum yine her zamanki gibi. Buraya 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi sıra belirleyici ipimizi de koyalım.
Evet, sıra belirleyici ipimizi koyuyoruz. Şimdi bu sıramızda her birine ikişer tane yapacağız. 8 tane sık iğnemiz, 16 tane sık iğne olacak. Her birine ikişer tane yapalım arkadaşlar. Evet, sıramızı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Burada bir tane tek sık iğne yapıyorum. İkinciye çift. Yani bir tek bir çift yapmış oluyorum. Siz de sıramızın sonuna kadar bir tek bir çift olarak yapın. Evet, sıramızı tamamladım. Bir sonraki sıramıza geçiyorum. Burada da 1, 2 tane tek yapıyorum. 1, 2 tane tek. Üçüncüye, evet, 1, 2 tane yapmışım. Üçüncüye tek, çift yapıyorum. 2 tek bir çift yapıyorum. Sıramızın sonuna kadar 2 tek bir çift yapalım. Evet, sıramızı tamamladım. Bir sonraki sıramızdayız. Şu tüyleri de ipin ucundan dökülüyor. Bakın 1, 2, 3 tane tek, dördüncüye çift, 1, 2 tane. 3 tek bir çift yapalım. Sıramızın sonuna kadar arkadaşlar. Evet, sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıra belirleyiciyi alıyorum. Çekirdeğimiz bu kadar. Hemen sıra belirleyicinin olduğu yere şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bunu kısa kesin. Uzun olmasın. Şu kadar yeterli. Şöyle bu ipi de arkaya gizlersiniz. Çekirdeğimiz de bitti. Evet. Çekirdeğimizi de yaptık, bitirdik. Ayaklarını yaptık, kollarını yaptık. Şimdi avokadomuzun böyle tepesine bir sap yaptım ben. Kendi sapını, önüne de yaprak yaptım. Şimdi bu sapını yapalım. Onun için de yine böyle ilmeği iki kere doluyoruz ipimizi. Şu şekil sıkıştırıyoruz. İpimizi sıkıştıralım. Buraya 8 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine sıra belirleyicimizi koyuyoruz. Şöyle ipimizi takalım buraya. Yine aynı şekilde hemen yan tarafa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine 8 tane yaptım. 8. Buraya bir tane daha yapalım. 9 tane olsun. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 oldu ilmeğimiz. Şimdi bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bakalım kaç sıra yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra yeterli aslında. 9 sıra, toplam 9 sıra örelim. 1, 2 ve 3 sıra olmuş. 6 sıra daha örelim toplam. 6 sıra, her birine birer tane yapalım. Toplamda zaten 9 sıra örmüşüz. Evet, toplamda 9 sıra ördük. Yine sıra belirleyicimizi çıkartıyoruz. Buraya böyle bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine dikebileceğim kadar bırakıyorum. Avokadonun sapı da hazır. Şimdi yaprağımızı yapalım. Yaprağımız için yeşil ipimizi alıyoruz.
İplerimiz bu marka çok güzel. Yani ben örümü de çok kolay. Hem de diğerleri gibi değil. Bence siz de Himalaya alırsanız daha iyi olur. Hem çabuk dökülmüyor diğerleri gibi. Şimdi yaprak yapacağız. Yaprağımız için şöyle bir sıkıştıralım. 1, 2, 3. Şöyle ipimizi bir alayım. 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çektim. Hemen dibine değil, bir yanına şuraya bir sık iğne yapacağım. 1, 2, hemen yanındakine 3, devam ediyorum. 4, buralara sık iğne yapacağız hep. 5, 6, 7. Buraya 1, bir tane yaptık. 7. 2, aynı yere yine 3, 4 ve 5 tane yapıyorum. Şimdi yan tarafa dönüyoruz. Hemen yanındakine bir tane. Onun yanındakine ikinci. Diğer yanındayız zincirin. Hemen onun yanındakine 3, 4, alttaki ipi de içinden yürüttük. 2, 3, 4 olmuş. Hemen yanındakine 5. Şuraya 6.ya da 1, bir tane daha yapayım. Bu şekilde. Şimdi buraya 1, 2 tane yapmış olduk. Evet, 2 tane yaptık. Bir tane daha yapıyorum. Hemen karşı tarafa geçiyorum. Şu şekilde. Bir tane sık iğne yaptım buraya. Bir tane daha yapalım. Sonra hemen bir yanına bir sık iğne, bir tane yarım trabzan, başına doluyorum. Üçünü birden çekiyorum. Bir tane başına doluyorum. Normal trabzan yapacağız. İki seferde çekeceğiz. 1, 2. Şimdi yine bir tane trabzan yapacağım. Buraya iki seferde çekeceğim. 1, 2. Şimdi başına doluyorum. Şimdi yarım trabzan. Üçünü birden çekiyorum.
Yine başına doluyorum. Üçünü birden çekiyorum. Şimdi bu kısma da bakın şuralara, buraya bir tane sık iğne yapacağım. Hemen yanına bir tane daha, yani aynı yere iki tane yapmış oldum. Bu uç kısımdayım bakın. Bir, iki tane de buraya yaptım. Bakın yaprağımızın geniş kısmı oldu burası. Şimdi hemen yan tarafına bir, iki tane de buraya yaptım sık iğne. Sonra başına doluyorum. Hemen yandakine yarım trabzan. Başına doluyorum. Yine yanındakine yarım trabzan. Başına doluyorum. Bir, iki seferde çekiyorum. Normal trabzan. Başına doluyorum. Yine iki seferde çekiyorum. Trabzan olmuş oluyor. Şimdi başına doluyorum. Üçünü bir çekiyorum. Yarım trabzan yapmış oluyorum. Yine başına doluyorum. Şöyle üçünü bir çekmiş oluyorum. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen altındakine bir sık iğne. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Bir tane de buraya yapıp şöyle ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve yaprağımızı bitiriyorum. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Bu da yaprağımız olacak. İsterseniz bununla dikebilirsiniz ama diğer başka iplerle de dikebilirsiniz. Ben bununla dikeceğim bunları. Diğer yerlerini aynı şekilde dikmeyeceğim ama. Sadece kollarını ve bacaklarını, işte çiçeğini kadife iple dikeceğim. Ön ve arkayı kadife iple dikmeyeceğim birbirine. Bunu böyle çekelim. Bu da tamam. Şimdi yanaklarımızı yapalım. Şöyle yanak yaptım ben. Küçük küçük. Bunu koton iple yaptım. Çünkü kadife ipler çok büyük olduğu için onunla düzgün olmayacaktı. O yüzden böyle pembe ipimiz. Siz de bir tane pembe ipinizle yapabilirsiniz. Sihirli halka yapacağız. Şimdi tığımızı değiştirelim. O kalın geldi. Şöyle daha ince bir tığ. Bakın. Daha önce kullandığım tığ 1.70 milim 3 numara. Bu daha ince. Bununla şöyle bir sihirli halka yapıyorum. Bunun içine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne yaptım. Bakayım, evet 6 tane. 2, 4, 6 tane yapmışım. Şöyle ilmeğimizi sıkıştırıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Buraya şöyle ilmek kaydırma yapacağım ilk baştakine. Bu şekilde. Sıra belirleyici ipimizi koyuyorum. Sonra devam ediyorum. Her birine ikişer tane yapacağım. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sıramızın sonuna kadar her birini ikişer tane yapalım arkadaşlar. Evet. Her birini ikişer tane yaptım. Şu ipimizi çıkartalım. Buraya böyle ilmek kaydırma yapalım yine. Bir zincir çekelim. Bunu da böyle yanağına dikeceğimiz için dikebileceğimiz kadar büyüklükte, uzunlukta bir ip keselim. Göz kararı. Şöyle. Şu ipimizi de arkadan düğümleyelim. Bundan da iki tane yapın. İki tane kol, iki tane bacak, iki tane yanak, bir tane sapını, bir tane de yaprağını, parçaları hazır olsun. Daha sonra avokadonun arka kısmını öreceğiz. Arkasını biraz değişik yaptım. Önle aynı değil. Buradan da kalan parçayı kesin. Evet, bu da bitti. Evet, parçalarımızı bir araya getiririz. Yanaktan bir tane daha yapın. Tüm parçalarımız burası. Önünde yapmıştık. Bir sonraki videomda da avokadonun arka tarafını anlatacağım. Daha sonra dikme aşaması ve doldurma aşamalarını göstereceğim size. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımı görebilmek için abone olmanız gerekiyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.